Evet, 3. bölüm. Evet. Evet, kamerayı yanlışlıkla üstüme değdirdim ve kapandı ama 3. bölüm oldu. Aslında 1. bölüm olacaktı. Neyse. Bir bölüm olacaktı ama tam bölüm olacaktı ama neyse.
Lan.
3. bölüm de bitsin.
Arkadaşlar.
Güzel kuşumuz.
Seni çok seviyorum Gümüş.
Sanki bir şey atacağım da.
Aşkım. Evet açacak ki.
YouTube'a.
Evet.
Nasıl?
Mavi ve beyaz renginde.
Nerede?
Evet, mavi ve beyaz renginde bu kuş. O diğer kuş da lambada. O da sapsarı.
Mavi ve beyaz mı? Aa evet var.
Bu mavi ve beyaz, o gümüş.
Ay. <laughs> Ya kuşumuz ne yapıyor ya? Kızım dur seni açacağım şimdi bekle.
Kuş hasta olacak.
1, 2, 3.
Woo! Oy, çarptı, çarpıyor.
Ay Allah'ım Allah'ım. Dur sen önünü açalım nasıl bir şey?
Çarptı, çarptı zannettim ben.
Ya ben oranın içine girdi zannettim, bırak. Gel araya. Gel.
Neyin içine girdi?
Şuranın arasında boşluk var, oraya girdi sandım.
Oy, oradan nasıl çıksın hayvancık?
Elime gelip çıkacak işte.
Hayvancağız. Ama uçabiliyor, çıkabilir yani.
Evet, istese çıkar burada.
Bir şey diyeceğim. Güneş daha da iyi uçuyor.
Güneş oraya alışık arkadaşlar. Buraya alışmadığı için şey böyle ilk aldığımızda böyle titriyordu. Hiç böyle bırakın sevdirmiyordu bile. Artık böyle başından hafif hafif sevdirebiliyor.
Ama
Ama Gümüş orada neyse burada da o. Değil mi Gümüş?
gümüş çok.
Değil mi anneciğim?
Bakın gümüş burada. Yeni evi olmuş.
Bakın pembe. <laughs>
Nerede bakalım o güneş? Hala orada mı acaba?
Güneş oradadır.
Güneş.
Burada burada. <laughs>
He. Evet, güneşi yakından gösterelim. Bakın güzel güneşimiz. Bembe, yani bembeyaz demiş. İşte sapsarı.
Ya şu bayrağı alıyoruz arkadaşlar bakın. Biz bunun çubuğunu kullanıyoruz böyle. Çubuğunu kullanarak gümüşü falan alıyoruz yanımıza. Ama güneşi almak pek mümkün olmuyor.
Evet, çünkü ama güneş korkuyor sadece. Bir yerlere konuyor. Onun üstüne konmuyor. Hiç kafanıza kondu mu kuşlar ya?
Abimin burasına kondu. Siz gelmeden önce. Böyle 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 yapıyor, böyle çıkmıyor. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bugün kaç Mayıs?
10.
10 Mayıs.
Ay 10 değil.
10 değil.
Dur dur.
<laughs> 10 değil.
Bakacağım. 18.
18 Mayıs, yarın 19 Mayıs olduğu için bayrakları asıyoruz değil mi?
Yarın. Arkadaşlar yarın 10. Evet arkadaşlar yarın 19 Mayıs ve 19 Mayıs Genç
Gençlik ve Spor Bayramı.
Bayramı Atatürk'ü gençlere armağan etti ve kutlu olsun.
19 Mayıs gününüz kutlu olsun arkadaşlar.
Evet, Gümüş çurum Dur ben şunu coşturalım, o da çıkacak.
Ama yarın diyeceğim.
Gel. Evet arkadaşlar, beni çek.
Di du di du di du.
Çık lan.
Lan deme bak videonun başın. Aa, bana geliyordu.
Bir şey yapmaz ki. Bir şey yapar.
Bir şey diyeceğim. O hala orada. Ne oldu? Aa. Ayat. Aa, minişimin yanına kondu. Minişimin üstüne.
Ya bu da kumbarayı kemirmeye çalışıyor. Kız sen ne yapıyorsun?
Minişimin üstüne konmak ister misin? Bu arada diğer Bu arada diğer minişim nerede?
Dur şunu koyalım burada. Aa, bu da buraya geliyor.